Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyuncunuzun nasıl bomba şut gibi çek, şut çekmesini göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce ana sayfaya girelim. Oyunculara. Arkadaşlar şu Messi özel basım yapmamız lazım. Oyuncu ilerlemesi. Şunu yapın arkadaşlar. Bunu yapmanız lazım. Özellikleri çok güzel arkadaşlar. Sonracığım arkadaşlar e, ayarlara giriyoruz. Oyun oynanış ayarları arkadaşlar. Akıllı yardım kapalı olsun. Çünkü bomba gibi şut çekmenize işe yarayacak arkadaşlar. Burada da yazıyor zaten. Şut gücünü veya top sürme yönünü kendi giderinizle ile kontrol edin. Yani arkadaşlar bunu yapınca oyun size şut konusunda yardım ediyor. Yani daha güzel gidiyor. Ama bunda bomba gibi gidiyor arkadaşlar. Deneyelim iki dakika. Şu bomba şutu. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi Messi'ye verelim. Lionel Messi. Arkadaşlar gidiyorsunuz böyle. Böyle mis gibi şutlar çekiyor. Şimdi çekemedim ama birazdan çekeceğim arkadaşlar. Messi'ye yapmanız lazım arkadaşlar bunu. Bu Messi'yi bedava veriyor zaten. Oyuna başlayanlar için bedava. Böyle gidiyor arkadaşlar. doksana doğru gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ters ayakla da güzel atıyor. Ben çok iyi atamıyorum ama bomba şutu güzel atanlar için ön, öneririm arkadaşlar. Şimdi attık arkadaşlar bunu. Böyle çok güzel gidiyor arkadaşlar. Size tavsiye ederim bunu. Yapmanız lazım arkadaşlar.
Önceden denedim arkadaşlar. Çok güzel atıyor. Şu an çok ısınamadım ama normalde iyi oynuyor. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o ayar ayarda gösterdiğim şeyi kapalı yaptığınızda bütün oyuncular böyle güzel şut çekebiliyor. Ama Messi daha güzel çekiyor arkadaşlar. Öneririm arkadaşlar, yapın. İster yapın ister yapmayın ama çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle at, ters ayakla attım ya yanlışlıkla. Arkadaşlar bu oyuncu çok kötü. Şutları çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel şut çekebiliyoruz yani. Arkadaşlar Ronaldo'yla atacağız şimdi. Arkadaşlar çok sert attım. Çok bastığım için oldu arkadaşlar. Atalım şunu. Arkadaşlar böyle yani. İster, isterseniz deneyin. Öneririm. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi son şutu da çekelim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unut, unuttuysanız hemen like atmanız lazım arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.